Pull up, you know it's a shutdown. 간판 내리고 문 잠가 shutdown.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar. Bu video günün hangi saat diliminde izliyorsanız umarım güzel bir gün geçiriyorsunuzdur ya da geçirmişsinizdir. Yeni bir korku dolu phasmophobia videosuyla tekrar karşınızdayım. Şimdi bu hafta çok fazla phasmophobia videosu geldi. Doğru. Ama bundan sonra umarım on tane de League of Legends videosu gelecek diye düşünüyorum. Hemen şimdi İlayda otomatik olarak eklemiş.
Gamze bende tütü mütü yok ha, sende var.
Ha, bende tütsü vardır, onların hepsini ekleyeyim. Tütsü gene eklenmedi. Niye?
Kaldırdın mı?
İlayda sen bir hepsini kaldır, ben bir hepsini otomatik ekleyeyim.
Kaldıramıyorum ki. Almadım.
Tamam, ben hepsini eklemiş. Fazla fazla ekledik. Bir akıl sağlığımız açılmadı arkadaşlar.
Tamam.
O da on altıncı levelde açılacağını umut ediyorum. Şu anda on beş yarımız. İlayda Willow Street House istedi. Ben de şuradan bir hemen bir hiç gitmediğimiz Rachwald'e bir gidelim. Hazır verdik. Bakalım hangisi.
Demon çıksın da göreyim ben seni.
Ah. <laughs> Evet. Uzun süredir gelmediğimiz bir ev arkadaşlar. Corey Shawcross'muş arkadaşımızın adı. E M F okuyucu, hayalet birini kovalarken tütsüyle geri çevir. Hele şükür bunu yapabileceğiz. Haç ile avlanmasını engelleyin diyor. Şimdi bu evi tercih etmemizin en büyük nedenlerinden biri evin elektriğinin normal diğer evlerden farklı bir elektrik sistemine sahip olması.
Bu mu?
Evet, çünkü çok çabuk elektrik şey oluyor.
Yo.
Yani bir iki tane açsan da hemen atıyor.
Kamera mı aldın?
Ne?
Kamera aldın mı eline?
Evet. Evet, gidelim bakalım.
Işıklar aşağıda kalacak.
İki katlı bir ev ama evet, selamun aleyküm bacım. Biz geldik.
Ben lambaları açarım, sen eşyaları al.
Okey. Şimdilik lanetli eşya ne var ne yok. Ayna yok. Sen mi kapattın kapıyı?
Hı hı.
Tarot yok. Müzik kutusu yukarıda.
Biz niye bu kadar hızlıyız?
Ne?
Biz çok hızlıyız.
Çok hızlı mıyız?
Evet, bak koşma tuşuna bastım mı?
Yo. Evet, burada her şey yerli yerinde mi? Burada saklanacak yer yok. Yani şu ikinci level eşyaları bir açsak o kadar mutlu mesut olacağım ki gerçekten.
Benim için bir bayağı oyalanır.
Evet, burada da saklanacak yer yok.
Aşağıda var.
Garajda saklanacak yer yok. Garajı unuttuk. Şimdi buradan bir çıkalım. Bebek yok. Bu arada bebek tam olarak burada duruyor bu evde. Ben buradan bir ses almıyorum. Oja'ya bakayım. Oje burada olması lazım. Oje yok. Kapıyı kapatalım. Bir yukarıya çıkalım bir. İçinden bir ses yukarıda diyor ama bakalım. Olabildiğince fazla. Bu top burada duruyor muydu? Neyse, burada durduğunu var farz edelim. Şimdi e, fazla da ışık açmak istemiyorum ama Evet, bu kapı neden açık dostum?
Bir şey attı.
Tamam. Burada her şey yerli yerine. Nerede attı?
Aşağı insene.
Aşağıda derken? Orta katta mı?
Bir şey atıyor.
Geldim.
Mutfaktan geliyor sesi.
Oo.
Bir dakika. E M F var mı sende?
Var.
Koş.
Tamam, ben zaten buradayım. Gene attı.
Buldun mu?
Ne attı arkamda?
Bir gelecek mi E M F'e? Ha orada orada.
İleride salonda atıyor. Salonda. Bunu atmış. E M F beş gibi duruyor. Tamam. Bir kere daha bir şey atarsa E M F tekrar ölçeceğiz. Lanetli eşya bakamadık. O komple koridorda o zaman anladığım kadarıyla.
Ben bakıp geleyim ben de şimdi.
Çünkü burada çatal maşal her şeyi atmış. Çatal, kaşık, bardak. Tamam. Sen buradasın. O yüzden şuradaki şöyle kapıları bir kapatalım.
Yine kapısı var. Çektim fotoğrafı.
Sen buradaysan aklımı aldı.
Aa mı?
Aklımı aldı. Aklımı aldı. Kendini gösteriyor. Kendini gösteriyor.
Tam çek fotoğrafını.
Allah'ım ne olur.
Fotoğrafını çek.
Gider misin? Ölmek istemiyorum. Git.
Değil mi?
<laughs>
Ne oluyoruz ya?
Çok takip etti. Bulamıyorum. İleride en dip odadayım. Yardıma gel.
Aşağıda mısın?
<laughs> Çıkamıyorum dışarı şu anda. En dip odadayım.
Tamam, şu an av yok da aşkım, av yok.
Nerede? E, çıkamıyorum. Lamba açman lazım. Görmüyorum. <laughs> Çok korktum. Çok korktum. Hiçbir şey görmüyorum. Çatal kaşık atıyor. İleride ne olur bana doğru geliyor.
Gamze gel aşkım.
Görmüyorum etrafından. Kapıyı gördüm. Buraya kadar takip etti. İleride buraya kadar takip etti.
Tamam aç burayı. Açabileceğimiz bir yer olsun.
Birazcık hareketli bir arkadaşımız. Keşke fotoğrafı.
Mutfaktan mı çıktı, antreden mi?
İleride tam buradan eşyaları atmamla peşimden kovalaması bir oldu.
Tamam, şöyle çık.
Ay. Baba sabah. Öleceğim zannettim. Gerçekten öleceğim zannettim. Yani benim buradaki akıl sağlığım altmış dört ama şu anki akıl sağlığım sıfır. <laughs> Gerçekten sıfır yani. Tamam. Şunu alalım, nasıl olsa yerini belli etti. Defter alalım bir tane.
Emin misin yerini belli ettiğine?
Evet. Lara mutfakla şey arasında bir yerde işte. Akıl sağlığımı tamamen kaybettim. Gene bir şeyler atıyor.
Lambayı kapatmış.
Kanka bir şeyler atmayı bırak. Biz şimdi seni bulacağız. Arka tarafta atmış şey. Sen fotoğrafını çekiyorsun değil mi?
Burada mı? Hayır, şu an fotoğraf çekmiyorum. Şu an bir şeye bakıyorum.
Evet, bizim evde de var bir hayalet.
Bizim evde de var sağ olsun.
Şuraya bakalım. O şurada ya. Eminim burada olduğuna ben. O yüzden şöyle koyacağım. Şş, lamba. Aha, kendini gösteriyor. Haç, haç tuttum, haç tuttum. <laughs> Çok fazla kendini gösteriyor. Yani aşırı kendi aklıma.
Bir saniye.
Tamam. Ee, bir şu anda şey havası alıyorum ya. Ha, salonda değil o arkadaşımız. Okey.
Bir dakika tuza basmıştı. Görmedim ki tuza nereden bastı.
Salon ışığını kapat. Şuranın ışığını aç.
Buraya da bastım mı?
Heh, tamam.
Buraya bastım.
Bu haçlar çok birbirinden uzak İlayda ya. Şöyle bir tık yaklaştıralım şunları şöyle. Onunki orada bitiyor. Bununki de burada bitsin. Şöyle geriye.
Şu an hiçbir şey yapamıyorum.
Ha.
Çok
Tamam. Kemik, e, kemik hiç bakmadık. Kemiğe bakacaktık. Aslında şu anda bir...
Burada.
Nerede? Burada değil mi?
Hı.
Evet burada tabii. Bir polter testi yapalım mı?
Çekiyor.
Defteri yatıyor.
Çekil. I M F'e bak sen.
E M F üç. Evet, hayalet yazımız var. Hemen işaretleyelim. Ay, hayalet küresi nereden çıktı? Hayalet yazısı. Ee, bir ışıkları, bunları daha yeni mi attın bunu yoksa az önce atmış mıydın fırlatıp? Yürüyor. Yürüdü.
Biliyor mu?
Bir yere dokundu bastı. Buna bastı değil mi?
Bilmiyorum ki. Bir dakika şunun fotoğrafını çekeyim de. Bozulmuş tuz mu verecek ayak izi mi?
Bozulmuş tuz veriyor şu anda. Bir lambaları kapatıp dur ben bir tane daha getireceğim ya. İla- İlayda teşekkür ederim. Yani kapının orada durmuş bana bakıyor için.
Bazı şeyler atlatılmaz bebeğim.
Tamam. Şimdi akıl sağlığını çok hızlı götürüyor bir kere bu hayalet.
Evet çünkü hareketli ya.
Ne görevimiz var? Haç avlanmasını engelle. Engelleriz çünkü e, agresif bir hayalete sahibiz şu anda. Ha, şey götürecektik.
Haç tuttum diyor bir de onu utanmasa kalır.
Şunu götürelim.
Çok işe yaradı haç tutman ya, Allah razı
Başka ne götürelim? Başka bir şey götürmeyelim. Tütsü götürelim iki tane. Tamam. Birini içeriye bir yere atarız. Hayaletten kaçacağız çünkü. Ben diyorum ki mutfağa kaçarız. Sence?
olsun.
Çünkü buradan ay, giremedim. Buradan bir yerden başlatacağı için avı. Akıl sağlığımız çok düşük. Şu mutfağın lambasını yakacağım. Buraya iki tane tütsü attım.
Dondu. Burada değil şu an.
Gelir o birazdan. Kapat lambayı mambayı gel dışarıda bakalım. Akıl sağlığımız çok düştü.
Gamze burada değil hayalet.
Demon olamaz inşallah. Haç koyduk diye de yerini değiştirmesin yani.
Hayır orada değil ki hayalet şu an. yirmi derece.
Nasıl yirmi derece?
O da şu an yirmi derece. Orada olduğunu zannetmiyorum.
Gelir canım tekrar. Nereye gidecek dağıttıktan sonra?
Lambayı açmış, kenardaki lambayı. Yani şimdi oda oda Selim arayalım ya.
Ya burada olduğunu zannetmiyorum. Şu an yirmi dereceydi en son oda.
Akıl sağlığımız da bayağı düştü. Neyse tütsü alalım, girelim içeri o zaman.
Bir tane tütsü bırakayım mı ben?
Çakmak al. Tütsü içeride, yerini göstereyim ben sana, oradan al. Mutfakta tütsüyle. Kanka sen nasıl buradan gittin? Bana bir söyler misin? Yo, beş derece burası.
Beşe mi düşmüş? Bir şey yaptı.
Ne attı? Nerede? E M F. Gene atıyor. Burada mı atıyorsun? Burada mı yapıyorsun o işi sen? Yo. Ne attı? Nerede attı ki?
Bir telsiz deneyeyim Gamze. Çık da.
Allah Allah. Çıktım ileri, buradayım ben de sen telsiz. Bir şeyler atıyor bak.
Gamze çık. On kere yaşamak istemiyorum yani.
Saklandım. Kendini gösteriyor. Nerede gösteriyor?
Gör.
Burada burada mutfakta mutfakta çek.
Fotoğraf makinen yok mu?
Yaparsın. Çektin onu fotoğraf.
Gamze fotoğraf makinesini bulamıyorum.
Yerde bardağın orada.
Aldım. Nerede?
Mutfakta. Aha. Ya yes be. Kanka git, ağzını bunu kırdırtma. Buradayım ileride ben. Hadi konuş da gel. Kemik bulmamız lazım bizim. Sadece bir hayat yazımız var. Dondurucu soğumuz yok. E M F beşten eminim. Al. Neredesin? Gel.
Aa, bak.
Ağzına. Ya hayır ya. Neden mesela? Yani ne için? Neden? Yani direkt önümüzde başladı. Keşke başka yere saklansaydık. Ben diğer taraftan gelir diye bekledim. Yani böyle de olmaz ki ya. Neredesin İlo? Çatal kaşık atıyor bu.
Mutfakta mı?
Nerede attığını görmüyorum. Etraf çok karanlık benim için. Yani gideyim de kemik arayayım bari görebilirsem. Çok çok hızlı geldi ya. Aman. Göremiyorum kemiği.
Neredesin İlo?
Arabada Dots'a bakıyorum.
Mutfağa koysaydın Dots'un birine.
Dondurucu soğuk yok bence. E M F beş yok.
Dondurucu yok yok. Ne yok?
E M F beş bence var mı?
E M F beş başta bir gösterdi. Sonradan emin değilim ama gösterdi mi göstermedi mi?
Bence gösterdi mi göstermedi mi?
İşte emin değilim.
Ben zannetmiyorum.
Ruh telsizi
E, dondurucu soğuk olmadığını biliyorum.
Diyojen mi acaba?
Ultraviyole olmadığını biliyorum. Ayak izi çıkmadı. Dots küre.
Diyojen olabilir mi?
Ama o kadar hızlı gider mi mesela? Ama yavaştı bence.
Tam karşısındaydık ama işte yani. Bunların hepsini anca bir av geçirdikten sonra anlarız. Bir av geçir ileride istiyorsan. Yani Diyojen olma olasılığı yüksek gibime geldi benim bu arada.
Ee, Diyojen Time Mail Spirit.
Evet. Ama Diyojen bu kadar çok kendini gösterip ne bileyim akıl sağlığını oynar mı?
Bana Spirit gibi geldi.
Bana da Spitai'ye de olabilir mesela, çok fazla etkileşim vardı.
Aynen. Başta evet çok etkileşim oluyor.
Evet.
Şu an mesela sıfır etkileşim.
Yok, şu anda da veriyor.
Hayır şu an sıfır.
İçeride gene bir şeyler atıyor yani.
Şu an etkileşim tablosu ama şimdi attı.
Atıyor.
Ama sıfır görünüyor. Nerede atıyor? Bakma imkanı yok.
Haç ile avlanma görevi var İlayda. İstiyorsan müzik kutusunu çalıştırabilirsin.
Hayır. Mutfakta mı? Salonda mı?
Emin değilim.
Küre var.
Küre mi var? Nerede? Mare ya da T Taye.
Mutf- e, salonda küre var.
Taye gibime geldi. Mare zannetmiyorum İlayda. <clears throat> Üç tane fotoğraf hakkı yerimiz kalmış.
E M F beş olmayacak.
Cesetlerin fotoğrafını veriyor mu bu arada?
Dot hayır artık vermiyor ya da ruh telsizi.
Vermiyor. Ruh telsizi ya da ne alacağız?
Dot.
Dots alacağız. Dots'u ben göremem sanırım. Bakayım yazıyı bile... Aha bir şey attı gene mutfak tarafında. Ayşe tarafında, salon tarafında. İleri gelecek misin?
Dots bakıyorum. Bir iki saniye bekle bakayım.
Mayor'ın özellikleri neymiş? Hemen ona bir bakalım.
Karanlıkta saldırı şansı artıyor.
Mayor tüm kabusların kaynağıdır ve karanlıkta en güçlü halini alır diyor. Karanlık saldırma şansı artar. Zayıf yönü aydınlıkta gezmek. Taye zaten çok fazla hareketli, çok aktif. Sonradan yavaşça zayıflıyor. Mayor zannetmiyorum. Bana Taye gibi geldi ya. Çünkü karanlıkta kalmadık ama ben kaçtım ya. Orada karanlıkta kaldım. Şöyle bir bunu alabiliyor muyuz? Alamıyoruz. Var. Aha gene bir şeyler attı tabakları. İleride sen misin o?
<laughs> Lambayı yak. Lambayı yak da ortamı göreyim ben bir. Heh. Tamam. Şimdilik. Evet İlayda o benim.
Parmak izi mi?
Benim o. Tütsü bile basamadım. Tütsü bile basamadım. Bardağımı alayım da kahve içeyim bari. Ben attım. İlayda al. Yani, a, a, İlayda yak. Tütsü yak.
Öldüm. T'ye işaretle ya da mail, mail işaretledim.
T'ye işaretliyorum. <laughs> İlayda o tütsüyü nasıl yapamadım?
Yaptım ama biliyorsun birinci level tütsü olduğu için direkt etki etmiyor.
Dedim yani niye oraya gidiyorsun ki? Niye mutfağa gidiyorsun? Az önce ben orada ölmüşüm zaten.
Aklım gitti. <laughs> Ödüm kopmuş. <laughs> Diyorsun gidiyor. <laughs> Aklım gitti. Ben akşam yalnız yatamayacağım.
<laughs> Hayır. Reverend mı? Nasıl yani?
It's okay olabilir.
İlayda olamaz. Hayalet yazısı dedin, dots dedin, Reverend bunların hiçbirinde yok.
Hmm. Dost demedim, küre.
Küre dedim, bunların hiçbiri yok ama.
Parmak izi verebilir. Belki bilmiyorum. Reverant'ın özellikleri ne ki?
Kemik, kemiğe bakayım, kemiğe hiç bulmadık. Bedroom'daymış. Bedroom. Evet arkadaşlar bilemedik.
Toplam av süresi sıfır sıfır sıfır.
<laughs> Adam direkt headshot attı.
<laughs>
Nerede toplam av süresi?
Valla kontratların sonunda. Toplam av süresi sıfır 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 yani. Hiç. Av geçirmemişim. Ölmemle doğmam bir olmuş.
Aa, avla, olaylar var. Üç tane olaya şahit olmuşum. Üçünü de bende şey yaptığı için, gösterdiği için. Nerede toplam av süresi göremedim.
Aa, burada çok güzel şey var. Bak.
Ee, katledilen. İleride iki yüz altmış metre yürümüşüz. <laughs>
Ben yedi yüz yetmiş bir metre.
Toplam av nerede ileride? Ben niye göremedim?
En aşağıda.
Ha, toplam av süresi sıfır nokta sıfır sıfır ikiymiş benim.
İki saniyede mi öldüm ben?
<laughs> İki saniyede öldüm.
sıfır sıfır bir. Ya bana diyorum bir de tütsü bas. Doğmamla ölmem bir olmuş zaten. Yapacağız.
İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Videoyu beğenip kanala abone olmayı ve bildirim çanını açıp tümünü işaretlemeyi unutmayın. Yorumlarda yorumlarınızı belirtirseniz çok sevinirim. Bir sonraki Phasmophobia veya League of Legends videosuna kadar kendinize dikkat edin. Hoşçakalın.